Arkadaşlar hepinize merhabalar. Fantastik Arabalar serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten bu bölümde bu serinin hakkını verebilecek fantastik bir arabayla karşınızdayım. Ama normal bildiğimiz arabalardan değil, her zamanki gibi valize sığabilen bir arabadan bahsedeceğiz. Bunu inceleyeceğiz. İşte karşınızda SUİTCASE Car, yani valiz araba. Bir araba bir valize sığabilir mi? bin dokuz yüz doksan bir yılında Mazda mühendisleri şirket içi bir yarışma olan Fantasyard için otomotiv tarihinin en tuhaf kararlarından birini alırlar. Fantasyard yarışmasının amacı çalışanların yaratıcı ve sıra dışı mobilite çözümleri üretmeye teşvik etmek amacıyla tekrar edilen bir şirket içi etkinlik. yedi mühendis bir araya gelerek arabayı cebimize sığdıralım fikrinden yola çıkarak bu fantastik otuz üç nokta altı C C'lik pocket bag parçalarından oluşan iki zamanlı üç tekerlekli arabayı üretirler. Bunu da bir Samsonite valize sığdırırlar. Araç katlanabilir bir yapıya sahipti. Bu sayede katlandığında sıradan bir valizden farkı kalmayan bu ürün açılıp kurulduğunda ise tam tamına otuz kilometre hız yapabilen bir araç haline geliyordu. Bu ürün yarışmayı kazandı ve oldukça ilgi gördü. Fakat Mazda hiçbir zaman bu aracı seri üretime geçirmedi. Peki bu araç hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Böyle bir araca sahip olmak, böyle bir aracı kullanmak ister miydiniz? Neden? Yorumlarda buluşalım. Bu tarzda daha fazla videolar için kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.